Çok mutluyum bugün arkadaşlar.
Ben de çok mutluyum. Halkımıza hizmet etmenin sevinci ve heyecanı içindeyim.
Sağlık Bakanlığı'na bir sağlık televizyonu kurdurtmak bence asrın fikriydi.
Evet.
Nedense Sağlık Bakanı pek rağbet etmedi bu işe.
Angarya olacak diye rağbet etmemiştir.
TRT de bir kanalını ayırmış bu işe. Şimdi müthiş puan alacağız milletten ve meclisinden.
Hele bir açın da görelim şu sağlık kanalını.
Tabii efendim, hay hay.
Şimdi hayırlı günler dilerim sayın seyirciler. Bugün programda sizlere kanımızdaki hemoglobinlerden ve trombosit asitlerden bahsedeceğim. Şimdi kalp kapakçıklarındaki aort damarları içe doğru kanıtçı sokak damarlara geldiniz demektir. Ama ve lakin bu kolay bir operasyonla iyi edilebilir. İki damarı birbirine düz kontakla temas ettirdiniz müydü? Kontak olmak suretiyle hasta arkadaşa endoplazmik bir düzelme hasıl olacaktır ki ne? Ve lakine ikinci buyur abla.
Resul! Kalk lan, benim önünü paspasla.
Yayın akıcını ne kesiyorsun abla? Meclis TV'ye çevirdim burayı vallahi. Hem burada başçavuşuna şey etmiyor. Ben burada spiker olarak şey ediyorum.
E sen kalk lan, ben yaparım.
Ya buyur ya.
Ha.
Ayağı akşamdan uşuktu.
Sus be! İyi günler sayın seyircilerimiz. Bir sağlığımızdan seçmeler programında daha beraberiz. Bugünkü şeyimizde istek ameliyatlarına yer vereceğiz. İlk istek parçamızı Şemdinli'de mecburi hizmetini yapmakta olan hemşire hemşerimiz Safiye Seyhan için yayınlıyoruz. Safiyeciğim, senin için yayınlıyoruz. Bu hafta listemize 8. sıradan giriş yapan operasyonun adı Böbreğimde Apse var. Şimdi hep birlikte stajyer Hademe Türkan'ın yapacağı ameliyatı canlı olarak izliyoruz. Türkan ben alıyorum.
Abla! Ben bu herifin damarını da ana kadar tutacağım abla.
Tut lan biraz. Şu camı halledeyim. Gelip onun aklından geleceğim.
La ho, la ho! Ula çüş ula, çüş ula.
Ne oluyor la?
Ulan dilimin ucunda bir hayvan lafı var ama ayıp olmasın diye sarf etmeyeceğim la.
Çekilsene öteye.
La ayı görmüyor musun? Burada herifin damarını tutuyor. Bunu bırakırsam ameliyathane içi hoş! RH negatif kan oluyor la.
Peki sen kör müsün? Ben de yerleri paspas ediyorum.
Ulan tuhaf tuhaf konuşma. Ben bunu bırakamam, buradan çekilemem.
Niye?
Buradan çekilecek olsaydım giderdim de idrarımı yapardım la. 8'den beri çicimi tutuyorum.
Yahu ben ne edeyim? Ben paspası bitirip yemekhaneye gidip bulaşık yıkayacağım. Bu herif bekleyebilir. Bulaşık bekler mi? Akşam servisi başlayacak.
Ulan yürü git ulan, daha konuşmasını bile bilmiyorsun ha köylü. Ulan git de kaşlarının arasını al, bir aynaya bak ulan.
Vallahi serserisi.
Şekilsiz kılıksız.
Utanmaz.
Dır dır edip durma, yürü git ha.
Sen bırak git.
Gitmiyorum lan, çek.
Sen gideceksin ulan.
Lan sen gel lan, bir tane patlatırsam seni.
Ben seni patlatacağım.
Lan hadi git lan. Lan yürü git, konuşma lan. Ulan, ulan su Allah cezanı lan. Herifi ne hale getirdin ulan. Ulan sen ne ediyorsun lan?
Ulan sen ne diyorsun?
Ulan Allah kahretsin lan.
Lan ne yapıyorsunuz lan? Ne yapıyorsunuz lan?
Dur affedersin ulan, dur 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 dur.
Ana!
Tövbe estağfurullah.
Kaldır lan şu hastayı.
Ya kaldırsanız da hastayı ya, Allah Allah. Ne ayısınız be.
Ya hazır ettik abla, buyur.
Nesi var bunun?
Vallahi bilmiyorum abla.
Ben de bilmiyorum.
Ya sen nereden bileceksin? Yemekhanede şimdi çıktın.
Ya o bilmiyorsun da niye yarıyorsun herifin karnını?
Ya ama sana hazır ettik, kötü mü ettik abla? Dur ben bunu bizim bahçıvana sorayım bakayım, o biliyor bunu, o biliyor.
Tut lan şurayı, tut, tut.
Ulan Ramazan! Ulan bu herif ne ameliyat oluyor la? Ha ha! Bağırsak düğümlenmesiymiş abla.
Ha o kolay, gel, gel. Tut, tut şuradan.
Ha, ha buyur çek bakayım ulan.
Ah.
Ulan maşallah maşallah ne kadar da uzun bağırsağı var ulan.
Stajyer Hademe Türkan, Stajyer Hademe Türkan, devriye servisinden bekleniyorsunuz, yerler paspaslanacak.
Allah kahretsin ya, bu kadar da olmaz. Ben her şeye yetişemem ki. Ben şimdi bas basa gidiyorum. Oradan bypass'a gideceğim. Daha 9 tane karı doğumhanede beni bekliyor, doğurtturacağım. Baba herifin şurasını cırtlat, sonra da dikersin. E yeter vallahi be.
Tamam sen merak etme abla. Ben açtığım gibi kapatırım bunu. Merak etme sen rahat rahat bypass'ını yap abla. Çek ulan. Lan koptu lan. Şimdi de sırada acil servis şovu var. Canlı ve özel sizin için değerlendirdiğimiz hareketli bir ayakta tedavi operasyonunun görüntüleri geliyor.
Ah! Ahlama! Değmez bu hayat gözyaşlarına!
Narkoz verseydiniz acımazdı, o zaman ahlamazdım.
Ne bağırıyorsun lan? Hazır seni dikecek adam bulmuşsun.
Hanımefendi beni bağırta bağırta dikiyorlar.
Ahmet, sen bırak hastayı ben dikerim. Sen git ziyaretçilere bak. Aa! Ahlayıp durma lan. Daha sırada dikilecek çok adam var.
Allah Allah.
Gözlerime inanamıyorum.
Olur şey değil.
Devletin sağlık televizyonunda müstahdemler cirit atıyor.
Cirit atsalar iyi, resmen program yapıyorlar.
Derhal Sağlık Bakanı'nı bulun bana.
Demek sağlık televizyonundan memnun değilsiniz. Ama sizi uyarmıştım. Sağlık personeli yetersiz olan bir ülkenin sağlık televizyonunda hademelerin program yapmasından daha normal bir şey olamaz. Zaten normalde de bütün işleri onlar yapıyorlar. Benim elimde doktor olsa onları televizyona çıkartacağıma hastanelere gönderirim. Anladın mı?